Ayarlarım mı oynuyor ya benim?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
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 Hasan.
Efendim.
Vallahi hala gitmemiş mi? Onu mu kontrol ettin?
Evet.
<laughs>
Köpek sevenlerdensin yani.
Canım tavuk döner çekti ya.
Nerede şu Vayne'i banla.
Ya Hasan yok oğlum, niye banladım?
Olsun oğlum.
İlk 5 maçımızın birini Hasan'la piç ettiğimize inanamıyorum ya. Biz niye girdik ki bu lavukla ya?
Yani ben lig kasmadığım için benim çok etkilemiyor da.
Hangi ranktan başladın Ali?
O Vayne her türlü her kim olursa olsun karşısına haşar edecekti.
Aleykümselam. Ya sus! Sus! Sus!
<laughs>
Bilmiyorsan git öğren öyle gel oyna oğlum ya. Biliyormuş gibi de konuşma ya.
Server'cim
Konuşma Hasan.
efendim.
Allah Allah. Siktir git ya.
Neyse mental reset atıyoruz şu an.
Ya chat gülmeyin siz de ya.
Oynuyor.
<laughs> Allah Allah.
Bir de ben oynayayım mı?
Oyna fark etmez.
Doğru söylüyorsun. BTT Forever. Totemle koysak ya. Aleykümselam Polencim, hoş geldin. Aleykümselam Melis. Kedi mi?
Zilin varız.
Mimi mi yoksa şey mi? Kabak kedi mi?
Eyvah eyvah.
Almam.
Umarım red tarafındayızdır ya. Yukarıda AD carry bot oynamak çok kötü harbiden.
Çok zor değil mi? Olsun, görmüş olduk.
Evet zor ya,
İğrenç bir şey ya.
Bayağı zor bu arada.
bayağı zor.
O lane çok kötü.
Aşağı tarafta hiçbir şey değişmemiş ki zaten. Direkt yukarıya aşağı için dengeleme yapmışlar da.
Evet, niye orayı öyle değiştirmemişler de üst tarafı değiştirmişler ben de anlamadım. Saçma değil mi biraz?
Büyük ihtimalle değiştirirler ya.
Eşitlemeye çalışmışlar.
Oğlum eşitleme için neyi eşitlemeye çalışmışlar Hasan?
Diğer tarafta da iki denkleri vardı ya.
Ay Hasan diyorum.
Hasan
Hasan mı?
Allah'ım yaman. <laughs>
Sırası var ya, pik sırası.
Hasan'ın bıraktığı etkiye bak amına.
Eyvah eyvah.
Doğru, bir nevi Hasan'ım zaten burada yapıyorum.
Kanka bak bizim eve geldiler ya bak Allah'ım ya yemin ederim ya salak ya. Giremedi ya çağırlar bizim Wi-Fi'ye. Gitmiş. Diyor dedi ki bana Yağmur abla Wi-Fi ismini değiştir. Dedim ki Hasan ne fark eder saçmalama onunla bir alakası yoktur. Dedim, değiştirelim dedi. Gitti değiştirdi. Bütün evdeki bütün aletlerin hepsi çıkmış Wi-Fi'den.
<laughs>
Mami'ye söylüyorum.
<chuckles>
Mami diyor ki bunu hangi salak yaptı? Dedim Hasan yaptı. Babam her gece bana mesaj atıyor.
Vay ismiyle ne alakası varmış ya?
Yağmur burası Wi-Fi'ye bağlanmıyor. Salak çünkü kanka işte. Alık. Ali söylesin. Bunun bir mantığı var. En iyi bilen Ali şu an burada yani.
Yok Ali diye bunu Hasan'a açıklaması lazım. Ne düşündü?
Hiçbir fikrim yok. O da yap yap yapalım yapalım diyor. Ondandır ondandır. Bokum ondan.
Onu niye yaptırdım?
Ya git Hasan
Söyleyeyim mi?
Niye Ali soru işareti atıyorlar
bak git git
Yok bir dakika.
ya?
git.
Hasan var ya ağır sövecek git.
Söylesin ya, merak ettim.
Onun yaptırma sebebim ya cihazda ağı unut diye bir şey yok. Ben de ağı unut olmadığı için Wi-Fi adıyla değiştirdim.
Var bu arada salak mısın? Var.
He.
Cihazda yok cihazda.
Ya senin cihazın siktir git ya odamdan.
<laughs>
Ayar ekliyor.
Galiba Yağmur biraz sinirli.
Sakin sakin burada bak. Dedim ki yeni LOL çıkıyor. Makyajımı yaptım. <laughs> LOL kasma makyajımı.
LOL makyajı mı?
Burada evet. <laughs> Ve güzel güzel dedim.
No
Arkadaşlar LOL kasarız dedim. Hani şey yapsak da anladın mı? Hani kötü ölsek de tamam sıkıntı yok. Hani bitti tamam. Lose oldu.
En azından makyajlısın değil mi?
Bozgun yedik. Anladın mı? Problem olma o da olur. Hani zafer olursa o da olur. Anladın mı? Yine bok gibi lane'de başladı.
No make-up make-up mı Yağmur abla?
Ne anlatıyor bu?
Bana vurursa kan çıkar.
Hani şey var ya, no make-up.
Ay boynum ağrıdı ha. Zillion mı? Ay Ali sıkıntı lane ha.
Ne ya, direkt bize geldi bu adam.
Kanser burası.
Bitti.
Başladı mesai.
Hayırlı olsun Ali Kaan. Hop. Lan ben W gelsin dürterim bunları ya. Acaba E mi açsam ilk Ali ya?
Bu çok kırılgan ya, keseriz. Yo o kadar da gerek olmaz ya.
Alırım ben şunu.
İki oldular.
Ulan ben seni dayılardım da.
Aa. Ne var? Ne var?
Berber topa gank lazım.
Nunu bot olabilir ya bu arada.
Kim?
Nunu bot olabilir. Az önce mide geldi. Aşağı doğru indi.
Ne oldu Uğur?
Volkan ne haber ya?
Topa gankler.
İyidir sizden.
Sen tapta, ben seni
Nasıl tapa gank lazım?
Benden.
mid sanıyorum.
Ne demek tapa gank lazım?
Yok top. Yok şey için diyorum ya, adamın TP'si yok ya. Fena exp alırız buradan. Bir de oyunu biter adamın direkt. Dövdüm bayağı bir.
Ne var?
Ne oldu
Tamam,
Tuttun onu.
sağ sol?
İyisin.
ben daima atamayız ki ona.
Ne oldu sağ sol?
Hadi git. Ah!
Aa!
Canını azaltırım ya, atarız ya.
Aa!
Şifa bastı olsun.
Ya bu insanlar nasıl bu kadar şanslı ya?
Öleceksin lan. Aa! Olaya bak.
Telleri yok. Ignite farklı ya. Hiçbir şey yok şimdi.
Nonobot, Nonobot arkanızda
Ben
Sıçtım ağzına.
bak.
keserim onu ya.
Tamam gördüm.
Sana gelecek direkt. Aynen öyle.
Base atıyor şurada bir yerde.
Flash'a flash.
Ah lan. Helal. Şimdi ben
Çıkışım.
Yasuo nereye gitti ya?
seni bir oturtayım da.
Yasuo da kayboldu.
Ya şurayı totemlememiz lazım ya.
Totemdeyiz herhalde. Allah kayıp ha.
Bak bak.
Aa, geldim. Koşuyorum şu an.
Wardladım ben.
Oynayabilirsin.
No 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 no.
Tam keseriz bence ya. Onun Ignite'ı var ama benim yok. Öyle bir sıkıntı var. Koşturdum seni. Keser mi beni?
Yok yok, sen kaçar yani senden sağ.
Ha, okey. Aslında buraya bakabilirsin.
Şeyin gelmesi lazım.
Bakıyorum bakıyorum bakıyorum.
Buraya bakarsın. Nereye gitti tam göremedim. Ward attım şuraya bir tane.
Da tabura ölecek büyük ihtimalle.
Bence yapmaz öyle bir şey ya.
Gitti buradan bir yerden gitti
Ali.
Sıkıştım ya.
ya.
Çok kötü sıkıştım.
Yok o zaman. Döndüm ben.
Artık maske yok mu ya? Var mı?
Aa, adam nereden çıktı tipe bak.
Var.
İyi oynadık ha. Çok saçma pozisyondu da.
Çok vallahi iyi oynasalar alırlardı bu arada. O stun atsaydı Zilean.
Ignite.
Benim iki.
Ya bro bir git Allah'ını seversen ya.
Ignite attı değil mi Perver o sana? Evet tam.
Attı galiba. Evet attı.
Bu ne lan? Şaka mı bu?
Tam biraz hasta gibi oynuyor ya.
Var mı bir şey buraya?
Yağmur dene bakayım şu.
Helal.
Nasıl ölmüyorsun abi? What?
Ah be.
Mamam bitti. Kaç Ali. Çık direkt çık.
Bakalım base atalım.
Direkt çık.
Perver seni peçleyecek.
Manam yok perver.
Şurayı itelim de base atalım.
Bence Ali durmayalım burada. Çıkalım.
Hadi gidelim.
Mana kalmadı ya.
Canım çay istedi ya. Annemi bir arayayım bakayım çay var mıymış? Validem. Hoparlör.
Bota yürü bari bota.
Aa nasıl tuttu o ya?
Bunun üçünü aynı anda nasıl kesiyorlar ya?
Bilmiyorum ki ya.
Bilmiyorum.
Bunun bir taktiği var ama.
Geldim.
Altı olmazsa bu wave'de kesebiliriz ha Perver.
Hı.
Oldu. Hiç gelme, yaklaşma bile boş ver.
Benim adam kayıp, ben base atmam lazım.
Beni alır belki direkt.
Ya seni kesebilir işte alırsa. Onun için korkuyorum ya.
Nunu geliyor. Nunu çık.
Tamam tamam.
Yasuo gelirse TP atarım ben. Yasuo şu an kayıp.
Bot yok.
Ignite'ı da var. Dövüşemeyeceğim yani.
Yasuo şu an kayıp.
Varus şeyde base atıyordur da Zilin geliyor
6 level bir de.
Ölüyor mu?
olabilir. Gerçi gelemez oraya kadar ya.
Bak bot yok ha.
Yasuo da hiç göstermiyor. Çok iyi double kill. Aa!
Çalışıyorum ya Mr.
Perver onu kesebiliyor mu?
Brown. İşimdeyim şu an.
Deneyeceğim.
Aa ölmedi.
Yok kaçtı.
Geliyorum ben oraya doğru.
Aman koyayım. Onu kesersin ama Ignite falan yok.
Geldim sayılır.
Q, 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 Q.
Aa! Aa çok iyi.
Yetiştim.
Helal.
Yetiştim yetiştim de.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi yetiştin.
Nasıl ya?
Koşuyorum ben bir de top wave alırsın.
Olur.
Aynen.
Tamam. Korkulu rüyam karşımda şu an.
6 oldu.
Yasuo'nun siperleri var mı?
Var var. Ultisi de var. Flash da var.
<laughs> Lan çıkıyor.
<laughs>
Ignite'a da dönmüştür.
<laughs> Şakalar.
Elim flash'ta bu ulti atsın diye bekliyorum. Atamadım ama.
Hani elim flashtaydı?
<laughs>
<laughs>
Yeterince yakın değilmişim ya. Refleksim kurtarmadı ya da yaşlanmışız ya.
Kime kaldı kill lan? Varus'u ben tuttum ama Varus'ta kalmamış. Ejder alacaklar.
Nunu da kaldı herhalde.
Yani midi keserse Ejder oynayabiliriz.
Geliyor, geri geliyor.
Gelsin ya.
Ya benim de TP'm var aslında ama siz bilirsiniz.
Kalkanım vardır.
30 saniye ultim ya.
Zil'in de ultisi var. Varus'un ultisi yok.
Bota doğru yürüyorum Perver be.
YouTube hoş geldin bu videoya. Eğer bu videoyu şu an izliyorsan büyük ihtimal yarısına gelmişsindir. Beğenip ama abone olmayı, azıcık da böyle parmakların yorulmazsa, o minnoş parmakların yorulmazsa ve yorum atmayı unutmazsan sevinirim. İyi seyirler.
Zil'in ultisi var.
Aa, okey. Saldılar değil mi onlar seni saldılar.
İstiyordu lan.
Ulti atacağım da şu Zilean'ın biraz damage yemesi lazım.
Yasuo yok şu an. Ha, burada.
Varus'a at. Ha ultisi var mı?
Önüne geçecek diye ya. <laughs>
O neydi? Kim sıçrattı?
Zilean Varus'un önüne geçmek için attı. Wave'i direkt alırız burayı. Hayır. Bana lazımdı.
Mid'e geleyim mi?
<laughs> Aman satayım.
Adam da base attı.
Ben gidiyorum.
Su kayıp. Ha buradaymış.
Ha bir de geç geç sen şey.
Hangi yürüdüm şu an.
Perver'in darlama seviyesi Nesrin yayına Nesrin'in darlaması gibi bak.
<laughs>
Aynısı kanka. Değil mi? Doğru mu Perver?
Perver Nesin mesajlarına cevap veriyor mu?
Evet. Veriyor artık, barıştık.
Barıştınız mı? İyi sevindim.
Ha iyi be. Geçen LoL oynadınız galiba.
Hı.
Oradan Barış.
Ee,
Çağrı'nın yayını var evet.
Bu aşağı yürüyor. Ali. Dikkat et.
Gördüm gördüm.
Morde de yok.
Perver de burada, onu oynarız. Boklanır o. Gelsene Perver.
şu an ama
Sıkıştım ama.
Sıkıştın.
kalmıyorum ya, sen öldün.
Sal
Sıkıştın buraya çık.
Aslında keşke bek.
Blue'yu sal.
Koştum koştum.
Morde'nin ultisi var mı? Attım sana.
Kalkan atından Ali'ye.
Anladım.
Evet atmamış.
Yok ki yok yok. Ama kestik zaten yani. Ultim geldi.
Aha ulti dodge'ladı.
Varsa bir şey.
Oy benim kalkanım yaptı onu.
Ananı.
Ya
Ay leş gibi bir
Eyvah.
Flash attı adam.
ulti. Ay bok gibiydi.
Ama flash.
Drake'i alabilir misin?
Ama flash abi.
Tuttum tuttum zilini tuttum
Şu an
Aha.
enayi.
alamam.
Nunu topta.
Ali çık lan Ali, öleceksin Q'ya manyak.
Sakin. Büyük.
Ali'yi kurtarırken hiçbir şey yok.
Çıktım.
Ultiyi atamayınca.
Çıktım ha ben.
Evet.
Şöyle bir şey yapayım, Varus seni darlayamasın.
Aa ulti bastı, zilin ulti yok.
Eşek.
Tamam geliyorum o zaman ben.
Ben base'im.
Niye ya?
<laughs> Biz oynarız Ali,
Yağmur
Canım yok oğlum, nereye?
Perver gel.
sen de bir şey yapabilir miyiz? Nerede bunlar?
O
Oo
Oğlum bunlar bunu alıp duruyor
sıçtı.
buradalarmış.
bak.
Ve bana gelebilirler şu an. Ben şuraya bir ward.
Morde'nin ultisi yok.
Yağmur uyuttum, Q attım gel.
Uyudu.
Hı. Berber 6-1 ya. Şu an fena.
7-1.
7-1.
Sen insan değilsin ki
8-1.
8-1.
kanka.
8-2.
Vallahi sen insan değilsin ya kanka.
8-1. 8-2.
Güzel.
Hı.
Bir yerlerden kill sesleri, bir yerden.
Sana tutuldu ha. <laughs> Sana fena tutuldu bak.
Almıyor ya bilmiyorum. Level 3'te kestim ya kule altında aptal ettim ya çocuğu.
Ben bir mide geleceğim ya.
Tilt oldu herhalde.
Gel. Olur. Deneyecek şimdi bana bu. Aynen.
Var mı totemi?
Var var. Ama ay çok iyi yakaladık aslında. Ah be bassan kendine.
Aa. Keşke. Niye
Bende
Kilim
girdi lan o mal?
kaldı.
çalındı abi.
Bende kaldı abi.
Kilim çalındı abi.
Kötü oynuyorsun demek ki bende kaldı.
Hiçbir şey olmadı.
Çalındı.
<laughs>
Hı hı.
Çalındı sadece.
Yağmur'un mantığa bak.
<laughs>
Alsaya hızlı davransaydı oğlum. <laughs> Ultim yok Ali, ulti bastım biraz önce.
Hırsızlık.
<laughs>
<laughs>
Tamam.
Onu görün.
No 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 bot. No no bot.
Nonobot bir şey söyleyeceğim. Yasuo ultisinden rüzgarını atıp üzerime geldikten sonra benim sağımdan mı çıkıyor solumdan mı çıkıyor?
Lan Drake'e girdi çocuk.
Arkamdan.
Nasıl? Eyvah yukarıda.
Ultiye mi aldı seni?
Evet evet.
Evet.
Merhaba.
Senin gibi çarım ben amına koyayım ya.
Sen gördün mü ulan?
Oo kestiniz mi?
Tam çıkışını atmışım lan.
Helal. Ha bu ejder alıyor.
Kestik de yani.
Ona yürüyeceğim de Zilean peşimi bırakmıyor. Ya ama 1-2 damage verebilir.
Ben de TP attım geliyorum hemen.
Ha.
Verdim ya zaten oğlum demeci.
Yedi canı. Gördüm gördüm.
Koşuyorum oraya. Yasuo da gelir ama ona göre. Dikkat edin. Onu kesmeliyiz bence.
Kestik ya.
Ah asist alamadım ya.
Yasuo'ya bir şey yapar mıyız?
Var.
Bota gitmem lazım
Ultim
Gelirse yaparım.
kilom.
yok ama düz düz keseriz yani.
Hüseyin Acagra'ya abonelik edilmiş.
Ben de çok vuruyor.
Teşekkür ederim Hüso.
Allah'ım.
Bu ne anne ya?
Bu ne ya?
Ben de ben de.
Kötüsün demek ki dostum. Alamam.
Abi aynen. <laughs> 100K vuruyorsun yani perver ne yapayım ama.
Burada totem var, kesemedim.
Abi hep Orianna oynayınca böyle oluyor.
Kessene. Attım.
Lan gel şunu tutamam.
O kayıp.
Bot da kayıp.
Normalde arkadan çıkıyor ama kule menziline girme ihtimali varsa o zaman kulenin menzil dışında kalan bir yerden çıkıyor.
Bot gelirse keseceğiz botu. Darlama seviyesi yine. Nerede bunlar ya?
Dem içersin.
Bak bak.
Ananı öldüm.
Uyuttum. İkisini de uyuttum
Uyku.
Ultin var mı?
abi.
Aa Ali çok fena yakalandı yalnız.
Ya.
Hah iyi bari.
Bir şey olmaz. Satma.
Ben aldığım item ne işe yarıyor onu bile bilmiyorum ya. Yukarıda olay çıktı bu arada.
Nerede bu Yasuo?
Yasuo geri yürüdü de yukarıda çok büyük sıkıntı var bu arada. Nunu da senin ormanda. Yürüyorum bir de.
Ben tapa gidiyorum.
Nunu sana gelir.
Ya o hastalıklı bana yürüyecek gene ya. Oradan top yuvarlayacak. Onu bekliyor büyük ihtimalle.
Oo ne yapıyorsun adama lan?
Bu ne lan? Oğlum bu AP'ler çok güçlü amına koyayım.
Ronik hoş geldin.
Bu kadar güçlü olmamam lazım normalde.
Sen çok fetsin ama ya.
Şuna kovalasana şurada.
Ali koruma tutulara.
Yetişemez ki, kaçtı o adam.
Yetişir ya.
Gitmiş.
Burada burada. Nehire yürüyün. Nehire yardıma gidin.
Ulti attı. Ulti mi attı? Koşuyorum.
Aha ufak da.
Ne bileyim Perver bir şey demeyince görmedim ben de herhalde.
Ulan ya yanlış tarafa dodge'ladım. Keserdim.
Nunu da burada ha.
Vision var mı? Canı ne?
Oynarız bu arada. Ben oynarım.
Aa bak bak ne yapıyor bunlar?
Oynuyorum. Oynuyorum.
Ultisi yok. Morda ultisi yok.
Lan girseydim o zaman.
Oo herif demiş yemedi.
Doğru. Niye unuttum ben onu?
Tamam şunu keselim bari.
Neyse kestik. Tamam.
Gelip çalmasın ha. Isırıp çarp çarp atar. Bak bak dönüyor. Önüne geçin mi? Çarp.
Yo.
Keselim o zaman.
İyi tamam güzel.
Bu arkadaş. Ama ölmüyor.
Yağmur aldı.
Tam da bunu demiştim.
Za.
Al al.
Boşa da çarpı attı.
Aldım.
Kardeş çarp gelmiyor mu geri amına?
Nasıl bozdum ultiyi ama? Lan var ya.
<laughs> Boşa çarp attı.
O adam motor bu arada. Gel gel.
Flash sanki amına.
Kazanıma bak amına koyayım.
Üzerine tıkla, üzerine tıkla ölüyor direkt.
Jungle çarp attı.
Güzel. Nunu'nun çarpı yok.
Yüzü.
Oyna üzerine Nunu'nun.
Gördün mü?
Ya öyle bir şey değil geri zekalı ya.
Yasuo botu. <laughs>
Ne büyük eşek adamsın ya.
E, bot lane yok, bot lane yok.
Ay, ay.
Yağmur Ali.
Yaman'ın mental patlamış fark ettin mi Berber?
Fark ettim fark ettim.
Test onlara.
Aha. Atladı.
<laughs>
O ne yapıyor lan öyle? Oo.
Nasıl zevkli mi?
Çok zevkli bir daha.
Ali Ali Ali.
Aa, yanlış tarafa gidiyorum.
Ya sakin ol be kardeşim.
Çık çık Ali.
Ultisi varsa toplatır beni.
<laughs>
Yanlış tarafa gittim.
Ben şuna bineceğim ya. Ha binemiyorum.
Ben kaçıyorum ya buradan.
Aha bu ne yapıyor lan burada? Nunu'nun çarpı yok değil mi?
Çarpı yok çarpı yok oynayabilirsin.
Gelmiş ya.
Aha.
İkinci çarpıdır o. Blushh seriye bağlıyor tek başına orada.
Ya.
Morde'yi kestim.
Atayım mı dive?
<laughs>
Uyuttum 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 Barış'ı.
Amına koyayım.
Oynuyoruz mu ona da?
Ya abi.
Oynamayalım bence ona ya.
Ya oynamayalım ya.
Sana hız verdim, çık oradan. Çık çık çık.
Öldüremezler de.
Geldim geldim.
Yasuo bot bu arada. Yani çok korkmaya gerek yok ya.
Anladık Volkan, <laughs> tamam, çok iyi oynamışsın. <laughs>
Yok ben iyi oynamadım o kadar yani.
<laughs> Bak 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 Ali.
Ultisi yok Zilean'ın.
Range'im yok oğlum. Canım yok. Dayı.
Adam kötü.
Yasuo W kullanırsa evet şu anda saldırabiliriz arkadaşlar.
Ali Ali.
Bir şey yok bir şey yok. Ölsün bari ya.
Ölsün ölsün. Şuraya dikkat, patlayacak.
Ya bu insanlar ne kadar şanslı bak. 31 canı kaldı ya.
Allah perver perver götten yedi.
Beni aldı ya.
Hadi görüşürüz.
<laughs>
<laughs> Geçmiş olsun Ferhat.
Sikeceğim bu Morde'yi ya.
<laughs> Kaç kaç gidelim.
Zonya alsam ama bir şey yapamaz bana ya piç. Çarp item'ın bir şeye dönüşecek mi?
Froş'um hoş geldin Froş'um.
Nunu'nun çarpı dönmüş müdür acaba ya?
Büyük ihtimal dönmüştür. Yaman Nunu'nun çarp kaçtaydı ya?
Ben ona göre oynayayım ya.
17.30 muydu?
Nunumit.
Bakmadım.
Geliyorum.
Yağmur tuttun onu. Yağmur tuttun onu.
Geldim.
Helal.
Helal. Oy ya.
Oy Yağmur ne güzel ayarladın lan o Q'nu.
Aha.
Adam dümdüz yürürken.
Nereye gidiyor bu?
30 saniye kovalasanız da ultim var.
Yardımımız da bizi adamlara çekiyor. Arkamızda adam var. Oy enti.
Oyunun
Dur.
Çıkalım ya.
Bu ne yapıyor burada?
Orada bunu almayı denerse keserim şu piçi ya.
<laughs> Ali gitsene Ali. <laughs> Şerefsiz.
<laughs>
Geliyor mu perver?
Geliyorum geliyorum.
Sana daha yardım yok oğlum. Bir de shield verdim ya.
<laughs>
Kesiyordu lan o halde.
Bazen tutunduğun dalı keseceksin kardeş.
Yani ulti atmayayım dedim de salak çarpan ki ya.
Bir insaf be.
Çok OP bir de şu an.
Ya ben niye alıyorum ki bunu? Gel siktir git al kendini.
Ali ejder alıyor madem söylesene oğlum geleyim. Jungle'ım ya lan ben.
Görmüyor mu kardeşim ya? Çarpın var mı? Seninki döndü mü?
Var. Benimki geldi.
Ha, o zaman korkmalar lazım.
Bunun çarpı var mıdır?
Yoktur ya.
Birinden zı ses geliyor.
Vızır vızır mı?
Zı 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 diye.
Çarpatma lazım olur. Oğlum.
Aa, çarpım yok.
<laughs>
Böyle girsem buraya. Böyle evsiz var.
Tamam flash'a bak ya.
<laughs>
<laughs> Salak ya.
Ya bunlar var ya komedi ya bu çocuklar.
O filan.
Ya su para vermiyor.
<laughs>
Kaç kere kestiniz lan?
Ultisi vardır.
8. ölüşü bu.
<laughs> Ya bu şu.
Benim tuzakları kes.
Aa ölmedi.
Selamun aleyküm.
Burada biri vardı sanki.
Hadi bakayım.
Ay ya.
Ölenler düşünsün Morde Morde ultisinde.
Oo.
<laughs> Niye şimdi bize laf soktuk Yağmur?
<laughs>
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
Hasansız hayat daha güzel galiba.
Yapamazsın edemezsin
Galiba mı?
Aa dur.
dediler.
<laughs> Galiba mı?
Vallahi ben yaptım. <laughs>
Yasuo'nun nickine sağlık. <laughs> KDA nasıl KDA bitirdim bakmadım ha.
Kaça attı? Ya.
3-0-9 muydu en son? Öyle bir şey, 4-0-9 mu?
Ne? Şaka.
Öyle bir şey.
Oy, boruyu çıkartmışım. Bunu Opponent 7 yağmurdan az nasıl vurmuş Opponent?
İplerim çalındı abi.
4-0-10 oynamışım oğlum, ödül.
Yazıklar olsun.
Aa! Ne? Aa, Orianna'dan fazla vurmuşum. Aa.
Polyphenix izlemek işe yaramış.
<laughs> Yaramış değil mi?